Motor Üstünde kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda size daha önceki videolarımda bahsetmiştim. TVS Jüpiter motorumuzda sinyal verdiğimizde ve yan ayaklığı açtığımızda böyle gıcık bir bip sesi çıkıyor. Onu basit bir yöntemle iptal edebiliyoruz. Bunun için arkadaşlar bu grenajını sökmemiz gerekiyor. Bu grenajı sökmek de çok basit. Bir tane yıldız tornavidaya ihtiyacımız var. Tam burada ve tam burada iki tane yıldız vidası var. Bir de burada menteşe gibi bir malzemesi var. O iki yıldız vidayı söküyorsunuz. Şuralardan parmaklarınızı sokup yavaş yavaş çektirdiğiniz zaman şuradaki menteşeyi de yavaş yavaş açtığınız zaman tık diye atıyor. Ben bunu daha önce sökmüştüm. Daha önceki videomdan nasıl söküleceğini merak ederseniz izleyebilirsiniz. Yukarıya şu köşeye bir link bırakıyorum. Oradan da açıp izleyebilirsiniz. İçerisinde küçük bir buzzer var. Onun kablosunu sökünce iptal olmuş oluyor. Buyurun videoya başlayalım. Arkadaşlar sinyal verdiğimizde ve yan ayaklığı açtığımızda böyle gıcık bir ses çıkıyor. Hemen bakalım. Yan ayaklığımızı açalım. Şimdi şurada bir tane buzzer'ımız var. Şöyle yeşilde bir kablosu var. Bu kabloyu söktüğümüz zaman buzzer'ı iptal etmiş olacağız. Bakalım, deneyelim. Yeşil kabloyu söktüm arkadaşlar. Tekrardan kontağımı açıyorum. Sol sinyal. Sağ sinyal. Sinyalim yanıyor. Sinyalim yanıyor. Bir de ayaklığımızı deneyelim. Ayaklığımızı açtığımız zaman da ötmüyor. Ekrandaki ayaklık ışığım yine yanıyor. Kapatalım. Kapattığım zaman da sönüyor. Bu sesin olmasını istemeyen arkadaşlar bu kabloyu buzzer iptal edip daha sonra da buraları elektrik bandıyla bantlarlarsa sağlıklı olacaktır. Evet arkadaşlar, motorumuzun buzzer sesini, bip sesini iptal etmemiz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz, video size yararlı olduysa bana destek olmak için kanalıma abone olup videoda bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Merak ettiğiniz şeyler olursa da yorumda belirtebilirsiniz. Instagram'da da motor üstünde diye hesabım var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.